Hocam spor yaparak meme büyütebilir miyiz?
Büyütürüz, büyütürüz, büyütürüz.
오빤 강남스타일. 강남스타일.
Ciddi misiniz?
Ciddiyim. Ama çirkin bir büyüme olur.
Yalancısın, teröristsin, PKK'lısın. İnsanları yarı yolda bırakıyorsun.
Sonuçta sen bunu sorarken bir kadının memesinin büyümesiyle ilgili, daha çekici gözükmesi, daha iddialı gözükmesiyle alakalı olan büyümeyi kastediyorsun, değil mi? Ama büyüme için memenin kendisinin, yani meme bölümünün, meme dokusunun dolgunlaşması, büyümesi lazım. Biz spor yaparak memenin arkasındaki göğüs kasımızı büyütebiliriz. Mesela bazı vücutçular, hayal edebiliyorsan şu an, işte Mr. Olympia, yani kadınlar için bahsetmiyorum, erkek. Zaten adamların göğüs kası öyle bir, yani göğüs kası anatomik olarak omuzdan şu göğüs ön bölgesindeki kemiğe doğru böyle yelpaze gibi üçgen gelen bir kastır. Onların çok sağlam büyütmesi ve şişirmesiyle beraber çalışarak şöyle bir görüntüsü olur göğüs kaslarının. Hani çok kaslı insanlarda. Yani ben keşke yani. <laughs> O görüntü dolayısıyla hani bu bölgeyi büyüt, kadın için bunu düşünürsen önündeki memeden bağımsız ve memenin kendisinin büyümesi gibi bir büyüme olmayacağı için çirkin bir görüntü olur. Çok profesyonel vücut geliştirme sporuyla uğraşan kişilerin göğüs kasını kastığındaki görüntüyü hatırlamaya çalış. Ya da buraya o görüntüyü koy mesela. Arnold'un Mr. Olympia'daki böyle hareketlerini koy. Gerçi o zaman Mr. Olympia değilmiş. Başka bir adı mı varmış? O yüzden yani olmaz. Sporla meme büyümez.